Bu deneyim 50.000 dolar eder.
Jimmy'nin 50.000 dolarına değer.
Baksana Carl, şu gemi değil de denizaltı olsa ne olur?
Hemen yüzeye çıkartalım.
<laughs> Vay canına.
Ne?
Kayalara ne kadar yakın olduğumuzu gördünüz mü? Oo. Bu kadar yaklaşmamız doğru mu?
Tabii tabii, sorun yok.
Tamam ama başka birileri bir şeylere daha fazla yaklaşıyordu.
Zebra, nereye öyle? Selam, bekle, dur, gitme, geri gel.
Tarik, fil falan gördün mü?
Arkanda iki tane var.
Ah, gereksiz derecede yakınlar.
Çok yakınlar.
Aa, çok yakın, bize doğru geliyor.
<laughs> Az önce bir fil üstümüze geldi.
Ah, İnanmıyorum, bundan daha harika bir şey olamaz.
İşte orada. Bak işte aslan. Şuna bir bak.
Bu yaratık askeri birlik gibi.
O benim babam. Denizaltıdan çok daha havalı.
Balık görmek yerine bunu tercih ederim.
Ayrıca kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor.
İşte 50.000 dolarlık deneyimimiz de buydu. Sıradaki bundan daha müthiş. Bu deneyim ancak neyin yanında sönük kalır? 250.000 dolarlık sıfır yerçekimi deneyiminin yanında sönük kalır. Bu şirket bizi havalandıracak ve sonra da uçağın içinde yerçekimsiz bir ortam yaratabilmek için pike yapacak. Pekala, 250.000 dolarlık deneyimimiz şimdi başlıyor.
Oh, vay canına.
Oh, suya bak.
Bu ne?
Oh.
Neler oluyor? Baş aşağı duruyorum.
Olamaz. İstemsizce süzülüyorum.
Dur, iyice açıl.
<laughs>
<laughs> Şaka gibi. Oh, çok iyiydi.
İnanmıyorum, manyak bir şey.
Bir sonrakinde diğer tarafa doğru yarışacağız. Sıfır yer çekimini aç.
Oh evet kanka. Ben kazanıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Nolan kaybediyor. Oo.
Aa, kazandık.
Ya başardık, başardık.
Kazandık.
Beyler!
Anlaşılan yer çekimi olmadan yarışmak pek işe yaramıyor. Ama neyse ki Carl'ın daha iyi bir fikri var. Yaprak üfleme makinesini deneyeceğim. Tamam, biraz bekleyin. Oh. <laughs> Aman tanrım.
Aa, nasıl da dönüyor.
Oh.
Gerçekten dönüyor.
Şaka gibi.
<laughs> Aman tanrım. Bu videoyu çekmek için dünyanın bir ucuna kadar gittikten sonra 500.000 dolarlık deneyime ulaştık.
Ne müthiş bir manzara bu.
İnsanlık tarihinde daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey yapacağız. Ve yakın arkadaşlarımla birlikte dünyanın en lüks ve pahalı metropolünde yarım milyon dolar harcayarak ne gibi deneyimler yaşayabileceğimizi görmek üzereyiz. Dubai'deyiz. Burası çölden oyulmuş ama zevk için yaratılmış bir yer. Ve bu videonun sonunda tarihte dünyanın en yüksek binasının tepesine çıkma deneyimini yaşayan bir avuç insandan biri olacağım. Elimizden geleni yaptık. Göreceklerin aklını başından alacak. Hadi gidip eğlenelim.
Nasıl geldik buraya?
Bu 152 metrelik resim çerçevesinden nihayet uzaklaşıyoruz. Ve şato şeklindeki bu otele gidiyoruz.